İyi akşamlar herkese. Koronavirüs tedbirleri kapsamında köy hem suları dolduralım hem de şöyle köyümüzü bir tarayalım dedim. Şu an itibarıyla herhangi bir sıkıntı, virüs veya işte yırtıcı hayvanların getirdiği herhangi bir leşe rastlanmamıştır. Hem bu aşamada suları da, su ihtiyacımızı da halletmiş oluyoruz. Bugün de telefonun bir acizliği var. Şöyle geniş bir alanı göstermesi için uğraşıyorum. Evet, herhangi bir sıkıntı yok ama şu görüntü olayını bir geniş yelpazeye alamadım. Yine olmadı. Neyse, bu kadar becerebileceğiz herhalde. Evet. Görüyorsunuz, herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle köy meydanına doğru da bir bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Yine olmadı. Heh, evet. Şöyle bir gösterelim. Geniş alanda köy merkezi, çeşmemiz, su ihtiyacını hatun gideriyor. Şöyle tepeye doğru da bakalım. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Zaten Varsa öyle bir sıkıntı veya legal yollardan giren hemen karantinaya alırım. Huyum çok kötüdür. Evet. Herhangi bir aksama yok. Herkese iyi akşamlar dilemeden önce yayına katılan arkadaşlara da <laughs> iyi iftarlar diyorum, iyi akşamlar diliyorum. Şöyle bakalım, daha bir üst noktalara çıkalım. Evet, şu kısımda falan var mı herhangi bir şey? Evet, bir virüs veya herhangi bir leş kokusu yok. Bir de çıkışta özellikle leşin olabileceği, yani leşi bırakılma ihtimalinin yüksek olduğu yerleri de bir tararız inşallah. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Allah'a şükür. Hava çok güzel. Hafif bir rüzgar var. Bundan sonra bu ziyaretleri sıklaştıracağım. Geçenlerde bir leşin köye bırakıldığı ve bir çok kötü koktuğu konusunda bir ihbar aldım. O özellikle o leş için geldim. Bulunabileceği mıntıkaları da tarıyorum. Şimdi genelde onun bırakıldığı, atıldığı bir nokta var. Orayı da biraz sonra <laughs> arabayla geçerken şey yapacağım. Kontrolümü yapacağım. Vallahi hava da güzel. Manzara da çok güzel. Şöyle tepeciye doğru tutayım da yukarıya doğru. Evet. O zaman herhalde şuradan bir görüntü değiştirme işlemi yapacağız. Oraları rahat görülebilmesi için. Bir saniye. Biraz da internet sorunu var arkadaşlar. Evet. Maalesef istediğim işlemleri gerçekleştiremiyorum. Görüntünün şeyini değiştiremiyorum. Neyse, buna da şükür. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Şu anda ormanlık alanlara da bakıyorum. Şöyle biraz telefonu eğerek şöyle bir kontrol etmeye çalışıyorum. Bakalım.
Herhangi bir sıkıntı olacak mı? Yok, olmadı. <laughs> Demek ki asayiş berkemal. Ama bayağı bir internet sıkıntısı var. O yüzden fazla şimdilik bu yayını burada sonlandırıyorum. Muhtemelen leşin bırakabileceği noktada da tekrar bir kontrol amaçlı bakacağım ama internet olursa. Hadi herkese afiyet olsun. İyi akşamlar diliyorum. Ha, bu kontroller bundan sonra günde 3 kez yapılacak. Biliyorsunuz bu korona olayı sadece kişileri değil, bütün toplumun bireylerini etkilediği için köyümüzü Allah muhafaza bir leş falan atsalar da onun etrafından saçılacak mikroplarla bir virüs olayı meydana gelse ne yaparız, değil mi? Onun için tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Kontrollerimiz bundan sonra akşam 6, gece 24, gece 02 olarak aralıksız devam edecektir. O arada köyümüze leş meş gelir giderse, leş falan atarsa veya leş kargaları gelirse köyde ikamet eden köylerimizden de önemli haber vermeleri rica olunur. Ayrıca 7/24 bu telefonumdan benim 0530 233 34 54'ten her ihtiyacı olan 7/24 arayabilir. Her ihtiyacı olan arayabilir. Koronadan, virüsten, leşten, leş kargalarından koruyalım köyümüzü. Herkese hayırlı akşamlar demeden önce Allah bu virüsten bütün Türk milletini bir an evvel kurtarsın. Özellikle başta sağlık çalışanları, güvenlik kuvvetleri olmak üzere, yani bunların hepsini bir bütün olarak sayıyorum. Sağlık derken doktorundan hasta bakıcısına kadar, temizlik görevlisine kadar, güvenlik kuvvetleri derken bu konuyla ilgili bakandan en alttaki rütbeli erine kadar, görev yapan bekçisine kadar herkesi kastediyorum. Allah onlara da kolaylık versin. Yar ve yardımcılar olsun. Biz de onlara yardımcı olalım. Böyle köyümüzü gelelim ara sıra kontrol edelim. Ne olur ne olmaz. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Herkese Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.